Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Evet, herkesin hayatında böyle bir imdat dediği zamanlar olur. İmdat, yani sıkıntılar, belalar, musibetler üst üste geliyor. Birçok dert tasayla karşı karşıyayız. Üzerimizden efendim musibet eksik olmuyor. O kadar bunaldık ki hatta bu tarz durumlardan ölsem daha iyi ya, böyle yaşamanın dahi tadı yok diyen kardeşlerimiz oluyor. Tam böyle sıkıntı içerisinde olduğumuz, büyük musibetlerle imtihan edildiğimiz, hayatın birçok alanında bereketsizlikler gördüğümüz zamanda imdadımıza yetişecek bir zikir, dertlerimize derman olacak bir zikir. Alimlerin, ulemaların da buyurduğu gibi derman ararsan derde, Rabbi zikret her yerde. Evet, Rabbi zikretme sureti ile imdat diyeceğimiz ve inşallah imdada en hızlı yetişilen zikir derler buna zaten. Sudanlı Şeyh Mahcub Hazretlerinin tavsiyesi olan bir duadır. Çok sıkıntı içerisinde olduğumuz zamanlarda günde yüz defa bu zikri çekmek lazım. Günde yüz defa, her gün yüz defa bu zikre devam edenler en azından yirmi bir gün içerisinde büyük efendim rahatlamayı, inşiraha kavuşmayı inşallah kendileri yaşarlar diyelim. Ekranda bu zikri de görelim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi külli lemhatin ve nefesin adede ma vasiyahu ilmullah. Evet, ekranda görüyoruz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi külli lemhatin ve nefesin adede ma vasiyahu ilmullah. Ekranda görmüş olduğumuz bu zikri günde yüz defa okur isek inşallah o imdat dediğimiz anda imdada yetişirler kıymetli kardeşlerim. Vesselam.